Deli misin sen? Bayılırım neşeli günlere.
Ha, şu Adile Naşit'le Münir Özkul'un turşu suyu yüzünden kavga ettikleri film değil miydi?
Evet, hatta biri der ki turşu suyu sirkeyle yapılır, öbürü de limonla. <laughs>
Var ya çok severim o filmi ha. Yüz kere izlesem yine bıkmam.
En çok da Şener Şen'e bayılırım ha.
Ya amca rolünde süperdi ama değil mi?
Ya hani şu kahvede jilet sattığı bir tane sahne vardı.
Evet, dünyanın bütün meşhurları bu jiletle tıraş oluyor. <laughs>
Baktım baktım. Pelin, nerede kaldın kızım? Öldüm öldüm dirildim. Hadi hemen derse oturun. Annen gelir şimdi.
Geldim işte Hacer Hanım. Abartmayın. Hadi Zafer başlayalım.
Ya bir soluklansaydın ne bu acele?
Yok yok, geç bile kaldık.
Hoş geldiniz İkbal Hanım.
Hoş bulduk. Merhaba çocuklar.
Hoş geldin anne.
Zafer'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çalışıyorsun sen?
Evet anneciğim.
Ben yukarıdan bir şey alacağım. Bahri arabada bekliyor. Biz yemeğe gelmeyeceğiz, dışarıda yiyeceğiz. Beklemeyin, olur mu?
Olur.
Ee Gözdeciğim? Uzun zamandır buralarda yoktun. Nasıl buldun buraları, değişmiş mi?
Açıkça konuşmak gerekirse düşündüğümden de çok değişmiş Berna teyzeciğim. Kimse eski yerinde değil.
Aa, kim ne derse desin, ben senin Mert'le tekrar bir araya geleceğinizi düşünüyorum. Sen hiç canını sıkma.
Öyle mi dersiniz?
Tabii. Bak mesela aramızda kalsın, Celal bu işe başta çok karşıydı ama o da görecek. Mert'e dünyada senden daha uygun bir kız yok.
Çok teşekkür ederim Berna teyzeciğim ama zorla güzellik de olmuyor. Mert beni istemiyor.
Aa, merak etme canım benim. Onun da gözü açılacak.
Çok sağ olun Berna teyzeciğim. İzninizle ben bir lavaboya kadar gidebilir miyim?
Aa tabii, biliyorsun nasılsa yerini.
Mert, beni buraya iyi ki getirdin. Çok teşekkür ederim.
Asıl sen benimle geldiğin için ben teşekkür ederim. Bir boza daha.
Hayır, artık almayayım. Artık kalksak olur mu? Saat geç oldu da.
Seninle zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum bile.
İstersen bunu Bahri Hoca'na anlat.
Eh, tamam, kalkıyoruz.
Efendim Melih.
Mert. Her ne yapıyorsan bırak işini ve acilen buraya gel.
Olmaz efendim, Deniz'leyim.
Öyle mi? Daha iyi. Konu onu da ilgilendiriyor. Deniz'i de al gel.
Ne oluyor Mert?
Melih, acilen bizi görmesi gerekiyormuş.
Kazım'ım. Bak bu olanlar bize ders olsun. Konuşmadan etmeden hüküm vermemek lazım.
Haklısın Sabiha. Doğru vallahi.
Ben de hata ettim. Lafım sırf sana değil, yanlış anlama kendime de diyorum. Akıl vermek değil niyetim. Şimdi... E, işi bırakacağına emin misin? Tekrar bir düşünsen.
Bu konu uzamasın Sabiha. Kararım kesin benim.
Ama yani tam düğün öncesi olacak şey değil Kazım. Ha, tekrar bir düşünsen.
Ben düşüneceğimi düşündüm. Gitmem oraya bir daha. Paradan başka şeyler de lazım insana Sabiha. Ben hep böyle yaşadım. Bu yaştan sonra da bildiğimden şaşmam.
Peki. Sen en doğrusunu bilirsin Kazım'ım.
Bazen yanılırsın, gün doğumu sanarsın geceyi. Bazen kırılırsın, melek der sarılırsın. Bazen vurgun yer, denize nefessiz kalırsın. Bazen hayat sadece koca bir nasıl. Neden? Kalbin bomboş kalır, kırılırsın. Bitti der, ayılır ağlarsın. Bitti demekle olsa, gitti demekle kalsa. Aşk seni vurduğu gibi bıraksa. Bir denizin kıyısına. Göreceksin denizin kıyısını. Göreceksin.
Şu odanın haline bak ya. Manyak! Deniz. Hayır ya. Bari onu almamış ol. Hırsız.
Annem gönderdi. Hepsini bitirecekmişiz.
Nasıl içeride durumlar? Ne yapıyorlar?
<laughs> Vallahi aşk tazeliyorlar.
Ama niye iyi ya? Kavga gürültü olmasın da.
Sen asıl onu bunu bırak da. Şu annemin gittiği falcı var ya. Ben de ona gitmek istiyorum. Ya kadın her şeyi bildi.
Aman bırak ya. Boş işler bunlar.
Ya bak falda bir kadın var demiş. Tamam, bizim anladığımız gibi bir şey olmasa da aralarında sonuçta vardı öyle bir kadın. Sonra babamın da işten ayrılacağını söyledi. Bak o da çıktı.
Ya falcı için para harcanır mı Banu?
Ya abla sen geleceğini öğrenmek istemiyor musun? Bak senin için de harika şeyler söylemişim.
Falda da olsa bunları duymak güzel tabii. Ama benim o güzel günleri beklemeye fazla sabrım kalmadı be Banu. Umudum yavaş yavaş tükeniyor.
Hani gelmeyecektin sen, ne oldu?
Annenle babana söz verdim Pelin. Bizde verilen sözler tutulur.
Ay, bay ispiyoncu bay doğru oldu şimdi de.
Sen de bana diye çıkmışsın ha dışarı. Başka bir yalan bulamadın mı?
Kusura bakmayın Zafer Bey. Bizde kapasite bu kadar.
Ben sana kapasitesiz demedim Pelin.
Dedin.
Hayır demedim.
Dedin işte.
Öyle bir şey demedim.
Eh, Pelin, annenler yemeğe gelmeyecekmiş. Bir şeyler hazırlayayım mı?
Hayır.
Hayır.
Eh, tamam çocuklar, bir şey demedim.
Ya kusura bakmayın Hacer teyze, ben öyle demek istemedim. Yani tokum demek istedim, sağ olun.
Ay, pek de kibarız. Kusura bakmayın Hacer teyzeymiş. Kibarcık seni.
Derse dönsek.
Ya hadi sevgilim ya, okuyalım şu senaryoyu. Ya hiç mi heveslenmiyorsun anlamıyorum ki.
Ya uf, ondan değil, pek havamda değilim bugün.
Ya ne olur ya ne olur. Hadi kırma sevgilini, çok istiyorum bak.
İyi peki, getir hadi.
Al. İşte benim sevgilim. Bak, bu bir aşk hikayesi. Biz şimdi kadın erkeğin sahnelerini okuyacağız. Haliyle sen erkeğin repliklerini okuyacaksın, ben de kadının.
Ya iyi de böyle şeyleri beceremem ki ben.
Of. Yani tamam, ben de kamera arkasında olmayı tercih ederim ama alt tarafı okuyacağız işte.
Tamam başla sen.
Ne zamanki gün doğacak sevgilim, ben seni hatırlayacağım. Güneşin her parıltısında içime dolacak gözlerin. Sonra türlü türlü hallerin gelecek aklıma.
Ben size geceleri hatırlayacağım seni. Önümde puslu bir rüzgar. Gördüğüm tek şey yakamoz olacak. Ve dolunaya dolanmış saç... <laughs> Ya dolunaya dolanmış saçların ne?
Ya of Özgür, ya senaristin hayal dünyasına saygı duy biraz.
Ya iyi de komik geldi, ne yapayım?
Ya çocuğun tarzı böyle, ne yapalım? Hadi oku.
Tamam tamam. Önümde puslu bir rüzgar. Gördüğüm tek şey yakamoz olacak. Ve dolunaya dolanmış saçların.
İşte şimdi gidiyorum. Ay küçülüyor, mevsim değişiyor. Aynı kalansa hep sensin.
Ee, gitme. Ne olur gitme. Zifiri karanlıklara mahkum etme beni.
Ama gitmezsem...
Gitme. Yalvarırım gitme.
Abi kavga mı ediyorsunuz?
Canım ya.
Yok Efe'cim, biz oyun oynuyoruz. Gel sen de bize yardım et ha.
Olur.
Suna, sen işe gitmedin mi bugün?
Zarife teyzeden izin aldım baba. Zaten Zafer de var artık.
O Zafer denen çocuk her gün o evde mi yaşıyor?
Aman iyi bari bir güzel şöylece dinlen sen de. E, tatil yapmış oldun ha?
Patlamış mısırlar da geldi. Vallahi kendi ellerimle pişirdim. Afiyetle yiyelim artık.
Ya kızım, senin mutfakta yapabileceğin başka bir şey yok mu? Bir tek patlamış mısır. Evlenince kocana da sabah akşam bundan yedirirsin artık.
Ben açarım. Aa, hoş geldin Fuat.
Hoş bulduk abla, nasılsın?
İyiyim vallahi. Geç içeri.
Oo, hoş geldin damat.
Hoş bulduk.
Hı?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ben de gelirken enişteme uğrayıp Sabiha annemin sipariş ettiği çeyizleri aldım. Bu arada çok özür dileriz siparişlerin geciktiği için. Size de selamları var.
Aleykümselam.
Banu? Bize de bir yastıkta kocayın dedi. Mutluluklar diledi.
Amin.
Evet Melih. Neden çağırdın bizi apar topar?
Niye olabilir Mert? Gözde yüzünden. Bir şeyler yapmamız lazım.
Oğlum sen daha yeni artistlik yapmıyor muydun? Yok efendim kararınızı verin, ben de nevresimleri değiştireceğim diye. Ne oldu?
Bak şirin şey. Anlatamıyorum galiba. İşler çok karıştı. Gözde benim evime girmiş, eşyalarımı karıştırmış ya.
Ha, şimdi anlaşıldı. Yani Gözde'nin eline seninle ilgili bir koz geçmiş ha? Kim bilir hangi kirli çamaşırını aldı.
Bak Mert'ciğim. Gözde'nin bugün neler yaptığını bilseydin, içimizde en az zarar görecek kişinin ben olduğunu anlardın.
Peki bizden ne istiyorsun?
Bak, gün doğacak birazdan. Martılar sabahı taşıyacak. Ama ben olmayacağım artık.
Ama bugün sen de biliyorsun işte. Yalnızlıktan korkuyorum bugün.
Hala ne kadar da bencilsin. Zaten her zaman kendini düşündün sen. Hala o bencil adamsın işte. Her şey aynı.
Ben bencilim öyle mi?
Evet öyle. Hem bencil hem de korkaksın.
Sen de zalimsin işte. Bunun Kaf Dağı'nda. Kibirlinin tekisin.
Yeter. Gidiyorum ben.
Hayır gitme.
Ya çekil, gideceğim.
Gitme çünkü seni seviyorum.
Abi öpsene mi Efeş ablayı?
Bak sen. Ne çok şey biliyorsun sen öyle.
Ama televizyonda hep öyle olur.
İyi. Demek ki duygu seyirciye geçiyor. Baksana, ilk seyircimizden olumlu tepki aldık. O zaman bence ödül olarak Efe'yi gıdıklayalım.
Hadi.
Yapmayın ya.
Bugünlük bu kadar yeter Pelin. Bir dahaki derse polinomlara bakarız.
Evet bence de. Patladım artık ya. Sayende rüyamda da fonksiyonları göreceğim.
Bu testi bir dahaki derse kadar çözmeni istiyorum.
Yuh! Bu ne ya? Ha delirdin herhalde sen.
Öyle oturup dinlemekle olmuyor Pelin Hanım. Yani öğrendiklerini test çözüp pekiştirmen lazım.
İyi de sen de çok insafsızsın. En az altmış soru var burada.
Aslında az bile ama.
Ha doğru. Ben kapasitesizim ya, ödevim de az oluyor tabii değil mi?
Başlama yine, ben öyle bir şey demedim.
Bal gibi dedin işte.
Tamam, soru sayısını artırıyorum. Bir dahaki derse ikinci testi de çözeceksin.
Arttır, çözmeyeceğim ki.
Ne demek çözmeyeceğim ki?
Onca vaktimi bu sorulara harcarsam saçımı makyajımı ne zaman yapacağım söyler misin?
Uykundan feragat etsen de. Bak, bu testler bir dahaki derse kadar çözülmezse ders mers vermem, haberin olsun.
Feragat ne be?
Görüşürüz.
Güle güle.
Ay çok güzelmiş bunlar. Desenleri falan harika.
Ben de çok beğendim Sunam. Sana da alacağım kızım çeyizin için. <laughs> Dur Sunam dur açma. Çeyiz sermeden önce temiz temiz ütüler, öyle sereriz hepsini. Sana da alacağım yavrum. Şu Banu'nun telaşı bir çekilsin ortadan. Toplayalım hadi. Yardım edin kızlar bana.
E baba ben kalkayım artık. İşe gitmem lazım.
Tamam oğlum, sen bilirsin. İşini gücünü aksatma da.
Unutmadan baba şunu da vereyim. Sabiha annem çeyizini alırken senet yaptırmış da ödeme planı.
Tamam oğlum, sağ olasın.
Cümleten hoşça kalın.
Ay oğlum bir şey de ikram edemedik ama.
Eksik olma Sabiha anne. Bir dahakine inşallah. Görüşürüz Banu.
Gel geçireyim ben seni. Güle güle Fuat.
Hoşça kal abla.
İki bin lira mı? Sabiha ne yaptın sen? Nasıl ödeyeceğiz biz bunu?
Allah Allah. Nerede kaldı bu kız? Ah, hoş geldin Celoş.
Hoş bulduk hayatım. Hayırdır? Misafirimiz mi var?
Gözde geldi.
Şimdi nerede peki?
Tuvalete gidiyorum diye kalktı ama çok oldu.
İstediğim şey çok basit. Gözde'ye karşı bir olup plan yapacağız. Bakın arkadaşlar, biz burada oturup çayımızı içerken o kesin şeytanlık peşindedir yine.
Gözde. Gözde. Allah Allah. Nerede bu kız?
Gözde'yi iyice karşımıza almaktan bahsediyorsun.
Mert, Gözde'yi daha ne kadar karşımıza alabiliriz ki? Oğlum bu kız bizi bitirmeye yemin etmiş ya.
Gözde?
Yılan gibi aramıza süzüldüğünü ne çabuk unuttun. Deniz, timsah gözyaşlarıyla seni nasıl kandırdı hatırlasana.
Ne oldu canım benim? Neden ağlıyorsun?
Ben Mert'i çok seviyorum Berna teyze. Onsuz yapamıyorum.
Kıyamam ben sana.
Ne yapacağız peki?
Vallahi gerekirse Mert Gözde'yle bir gece geçirmeyi kabul edecek.
Olmaz öyle şey.
Bir dur oğlum yahu, bir dur. Geçireceksin dediysek yani sadece kabul edeceksin. Ki biz de zaman kazanalım.
Ne için?
Ne için olacak? Gözde gibi düşünüp plan yapmak için.
Yani?
Yani şeytanca bir delilik ve acımasızlıkla.
Tamam.